Merhaba arkadaşlar. Bugün damlama hakkında bilgi vereceğim sizlere. Burası sebze bahçemiz bizim. Üstünde seramız var. Kenarları açık seramızın. Öncelikle bir kangal borumuz var. Bahçemizin baş tarafına koyduk bu kangal boruyu. Burada sabitledik demirlerle. Bu yere demir çaktık ve sabitledik. Ve bu kangalın borunun bu köşeden delik açıyoruz. Bahçeye bakan kısmından içine şeffaf bir conta ve çeşme damlama hortumu kullanıyoruz. Burada da aynen hortum, büyük kangal hortum. Burada şeffaf conta, çeşme, damlama hortumu. Bu sayede bahçemiz rahat şekilde sulanıyor. Evet. Gördüğünüz gibi damlamamızdan bu şekilde damlıyor. Ben zaten sabahleyin sulamıştım erken saatlerde. Video çekeceğim diye açtım çeşmelerimizi. 2 dakika sonra kapatacağım. Evet, görüyorsunuz bu şekilde. Çok düzenli bir şekilde ip koymuş gibi hortumların kenarlarına fidelerimizi ekiyoruz. Görüyorsunuz bu şekilde. Devam ediyoruz böyle. Burada patlıcan sıramız var. Burada domates sıramız var. Burada domates tekrar. Buraya salatalık ektik. Daha çıkmadı yeni olduğu için. Evet, buraya kadar. Evet, buradan bu kangal borusuna bizim kuyu suyundan çektiğimiz hortumu burada birleştiriyoruz. Buradan dağıtıma geçiyorlar. Evet, burada da çilek sıramızın damlamalarının sonu. Böyle en son köşeye kazık çakıyoruz. Onu şimdi yine göstereceğiz.
Evet. Burada damlama hortumumuz bitiyor. Bittiği zaman bir tane ağaçtan yere bir kazık çakıyoruz. Onu burada telle ağaca sabitliyoruz. Ve bu şekilde damlamaların son köşeleri bu şekilde oluyor, sonları. Hortumu buradan kırıyoruz. Katlıyoruz hortumu. Evet, bu şekilde katladığımız yerden bir telle ağaca sabitliyoruz. Evet, burada da çilek seramızı yan tarafında açıktaki çileklerimiz. Burası da seramızın damlama sistemi. Yine aynen şekilde çeşmelerimiz. Bu şekilde seramız.